Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum efendim. Borsa İstanbul'da adetten olduğu üzere gong törenine geçeceğiz. Onu geri sayımla birlikte başlatacağız ama bir bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Bir canlı yayın noktamız olacak. bin yedi yüz elli yıl önce ilk borsa Anadolu topraklarında kuruldu. Kütahya'nın Çavdarhisar ilçesinde bulunan Aizanoi Antik Kenti'ne bağlanacağız. Sevgili arkadaşlarım şimdi ekrana yansıttılar. Gong törenimizi orada eş zamanlı olarak gerçekleştireceğiz. Ben hemen söyleyeyim efendim, Aizanoi Antik Kenti'nde karşımızda Kütahya Valimiz Sayın Musa Işın, Sayın Çavdarhisar Kaymakamımız ve Borsa İstanbul Genel Müdür Yardımcımız bulunmakta. Efendim, Borsa İstanbul'un yüz ellinci kuruluş yılında gong için müsaade buyurursanız geri sayımı başlatmak isteriz. Başlatalım mı efendim? Biz hazırız efendim. O zaman geri sayım için sevgili rejiden rica edelim. Hep birlikte sayalım efendim. Ekranlarınıza yansıyacak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gong Borsa İstanbul'un yüz ellinci kuruluş yılında çalarken tarihi bir ana da tanıklık ediyoruz. Aynı zamanda Gong, Borsa İstanbul'un bugün başlattığı BIST beş yüz endeksi içinde çalıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklarımız, BIST beş yüz endeksi şu anda ekranlarınızda. Alkışlarınızla. Sayın Cumhurbaşkanım, tensip buyurursanız efendim hemen burada bir aile fotoğrafı seremonimiz olacak. Lütfen buyursunlar. Evet, BIST yüzün yanında tarihimizde ilk kez beş yüz şirketi açtığı için borsamızın güzide beş yüz şirketinin yer alacağı BIST beş yüz endeksini bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle başlattık. Fotoğraf çekiminden sonra Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a refakat eden değerli isimleri yerlerine davet edeceğim.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyursunlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Finans ve iş dünyamızın kıymetli temsilcileri, Borsa İstanbul'un değerli mensupları, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Borsa İstanbul yüz ellinci Yıl Gong töreninde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde borsamızın yüz ellinci yaşını hep birlikte gururla kutluyoruz. Borsamız ilk kez bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Dersaadet Tahvilat Borsası ismiyle faaliyete başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılına gelindiğinde ise İstanbul Menkul Kıymetler Borsası kuruldu. Daha sonra farklı borsalarımızı tek çatı altında toplamaya karar verdik. İstanbul Menkul Kıymetler Vadeli İşlemler Opsiyon ile İstanbul Altın Borsalarını iki bin on üç yılında Borsa İstanbul markası altında birleştirdik. Borsamız bir anonim şirkete dönüşerek daha şeffaf, daha dinamik, takas ve saklama kurumlarıyla daha entegre bir yapıya kavuştu. Türkiye Varlık Fonu'nun tesisiyle birlikte Borsa İstanbul'u iki bin on yedi senesinde Varlık Fonu'nun portföyüne dahil ettik. Varlık Fonu'nun ortaklık oranı Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'na ait payın satın alınması sonrasında yüzde doksan virgül altıya çıktı. Böylelikle Borsa İstanbul'un yapısal dönüşüm süreci tamamlanmış oldu.
Tam bir buçuk asırdır ülkemizin kalkınması, büyümesi, ekonomik olarak güçlenmesi, istihdamın, üretimin ve yatırımın artması için çaba harcayan borsamızın bütün mensuplarını şükranla yad ediyorum. Borsa İstanbul bünyesinde işlem gören şirketlerimize de aynı şekilde Türk ekonomisine yaptıkları katkılar için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, borsamız yüz elli yıllık köklü tarihiyle Türkiye'nin son bir buçuk asırdaki inişli çıkışlı yolculuğunun en yakın şahitleri arasında yer alıyor. Osmanlı Devleti'nin dağılmasından Birinci Cihan Harbi'ne, milli mücadeleden Cumhuriyetimizin ilanına, tek parti sultasından çok partili demokrasiye geçişe, darbelerden ekonomik krizlere kadar son yüz elli yılda milletimizin başına gelen iyi kötü her olay borsamızı da etkilemiştir. Tabii bir de buna savaşından salgınına küresel ölçekte yaşanan tüm gelişmeleri de eklememiz gerekiyor. Borsa İstanbul'u sadece Cumhuriyetimizin değil, aynı zamanda küresel sistemin canlı tanıklarından biri olarak değerlendiriyoruz. Borsamızın serencamına baktığımızda esasen milletimizin ekonomi ve finans alanındaki mücadelesinin iz düşümlerini de görebiliyoruz. Burada öncelikle şu hususa dikkatlerinizi çekmek isterim. Borsanın ilk kurulduğu yıllar Osmanlı'nın borçlarını ödemekte zorlandığı tefeci Galata bankerlerinin devletin iliğini sömürdüğü Duyuni Umumiye İdaresi'nin teşkiliyle finans kapitalin ülkeyi mali açıdan müstemlekeleştirdiği gerçekten zor ve acı verici dönemlere tekabül etmektedir. Yine bu dönemi dikkatlice incelediğimizde Galata bankerlerinin ülkenin yerel kaynaklarını nasıl engellediklerini, Osmanlı'nın sanayileşmesini nasıl dinami-, dinamikleştirdiklerini çok net bir şekilde görüyoruz. Finans kapitalin on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren sadece ekonomik getiri gayesiyle değil, bundan daha ziyade kontrol ve tahakküm peşinde koştuğunun sayısız örneğiyle karşılaşıyoruz.
Öyle ki bu dönemde Galata'da Türkler kaybeder, Levantenler kazanır algısı toplumda genel kabul gören bir kanaat olarak yerleşmiştir. Borsamızın ilk dönemlerine ait bu algı daha sonra yaşanan farklı olaylarla maalesef daha da perçinlenmiştir. Her ne kadar borsamız bize Osmanlı'dan miras kalan bir kurum olsa da uzun yıllar asli görevini yerine getirememiştir. Borsamız yıllarca yabancıların yerli yatırımcıları ve ülke kaynaklarını çeşitli manipülasyonlarla sömürdüğü bir platforma dönüştürüldü. Borsada yatırım yapmak yerine insanımızın günlük lisanına da sirayet eden borsada oynama ifadesi aslında bu durumun bir yansımasıydı. Siyaset kurumu da üç beş oy daha fazla kazanmak uğruna borsayı hedef alarak ne yazık ki bu algının kökleşmesine yardım etti. Son olarak bunu on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri arefesinde bir kez daha gördük. Bizzat muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı tarafından Borsa İstanbul'u yıpratmayı amaçlayan bütüncül bir kampanya yürütüldü. Battık, bittik senaryolarıyla yatırımcı korkutuldu. Dövize, altına ve üretime doğrudan katkısı olmayan diğer araçlara yönlendirilmek istendi. Bu furyaya mandacı, müstemlekeci kimi ekonomistler de alkış tuttu. Halbuki başta kıta Avrupası olmak üzere gelişmiş, kalkınmış ülkelerde çok farklı bir tablo söz konusudur. Buralarda ne siyasetçiler ülkenin sermaye piyasasını kötüleyerek seçim kazanma hayali kurar, ne de sistem böyle bir manipülasyona izin verir. Dahası gelişmiş ekonomilerde sermaye piyasalarının derinleşmesiyle reel sektör finanse edilirken gelişmiş sermaye piyasaları sayesinde de tasarruf oranlarının artması sağlanır. Bizim de bu doğrultuda daha kararlı bir duruş sergilememiz gerekiyor. İster siyasetçi, ister ekonomist, isterse simsar olsun, sermaye piyasalarını manipüle etmeye çalışan tamahkarlara meydanı boş bırakamayız.
Gerek sermaye piyasası kurulumuzdan, gerekse Borsa İstanbul'dan bu konuda daha fazla hassasiyet ve çaba göstermelerini bekliyoruz. Devletimizin tüm imkanlarının, ilgili tüm kurumlarının bu süreçte sizlerin emrinde olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Değerli misafirler, iktidarımız döneminde finansal serbestiyet, serbest kambiyo rejimi ve küresel ekonomi ile entegrasyon temel prensibimiz oldu. Göreve geldiğimiz iki bin iki yılından bu yana attığımız adımlarla borsamızı gazino kapitalizminin cenderesinden kurtarmayı başardık. Sermaye piyasalarımızı rantiyenin tasallutundan çıkartarak ülkemizin, milletimizin ve reel sektörümüzün hizmetinde olmasını temin ettik. Yatırım, üretim, istihdam, planlama ve ihracata dayalı ekonomik atılımları sürdürürken ekonomi ve finans sistemimizde birçok düzenleme yaptık. Son yirmi bir yılda hayata geçirdiğimiz yenilikler ve düzenlemeler sayesinde sermaye piyasamız ve borsamız köklü bir dönüşüm geçirdi. İstanbul Finans Merkezi'nin de hizmete girmesiyle birlikte Türkiye'nin finans alanındaki merkezi konumu daha da güçlendi. Türk ekonomisinin yüksek büyüme potansiyeli yerli yatırımcıların yanı sıra uluslararası yatırımcıların da ilgisini çekiyor. Son yıllarda Türk borsasına yönelik teveccühün hem içeride hem de dışarıda giderek arttığını müşahede ediyoruz. Küresel ekonomide daralma yaşanırken yabancı sermaye alkışları veya akışları her yerde gerilerken Türkiye borsa üzerinden yabancı sermaye çekmeyi, yani ekonomik büyümesine finansman temin etmeyi sürdürüyor. Tüm dünyada risk iştahının düştüğü, sermayenin korunaklı alanlara doğru çekildiği bir dönemde uyguladığımız mali programın bir sonucu olarak Türkiye uluslararası sermaye açısından çekim merkezi vasfını koruyor.
Son yirmi bir yılda iki yüz elli beş milyar dolardan fazla uluslararası yatırım çekmiş bir ülke olarak inşallah önümüzdeki dönemde sermaye piyasalarımızın daha da derinleştirilmesine ve tabana yayılmasına ağırlık vereceğiz. Bilhassa katılım finans ve İslami yatırım araçları konusunda çok ciddi bir potansiyel olduğu anlaşılıyor. Vatandaşımızın gönül huzuruyla birikimlerini değerlendireceği ve reel ekonominin istifadesine sunacağı bir iklimi tesis etmekte kararlıyız. Enflasyondaki artışın kontrol altına alınmasıyla birlikte ülkemize yönelik kaynak akışının daha da hızlanacağına inanıyoruz. Risk primindeki gerileme ve kredi notumuzdaki iyileşmelerin etkisi başta borsamız olmak üzere sermaye piyasalarımızda da hissedilecektir. Enflasyondaki dengelenmeye bağlı olarak borsamızın derinliği artacak ve yatırımcılarımız finansman kaynaklarına daha rahat erişebilecektir. Kıymetli misafirlerimiz, yeni, özgün ve çığır açan projelerle Borsa İstanbul'un Türkiye yüzyılı vizyonumuza omuz verdiğini görmekten memnuniyet duyuyorum. Borsamız şirketlerimizin kurumsallaşmasında önemli bir itici güç olurken dijital ve yeşil dönüşüme de önemli katkı sağlıyor. Borsamız katılım finanstan kıymetli madenlere geniş bir alanda piyasanın ihtiyaçlarına göre kendini yeniliyor. Altyapısını sürekli modernize ediyor. Borsamızın yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği BISTECH üç sisteminin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Üniversite öğrencilerine yönelik BISTECH Borsa İstanbul Teknoloji Akademimizin kuruluşunu da takdirle karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Bu düşüncelerle borsamızın yüz ellinci kuruluş yıl dönümünün tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Borsa İstanbul yönetimine, Borsa İstanbul ailesine ve borsamıza kota tüm şirketlerimize Rabbimden muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir müddet daha sahnede hediye takdimi için misafir etmek isteriz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a günün anısına hediyelerini arz etmek üzere Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızı ve Sayın Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyorum efendim. Borsa İstanbul tarafından hazırlanan anlamlı ve çok özel iki hediyeyi takdim edecekler Sayın Cumhurbaşkanımıza. İlk hediyemiz Şirketi Hayriye senedi. Sayın Cumhurbaşkanımızın merhum babası Kaptan Sayın Ahmet Erdoğan'ın da çalıştığı Osmanlı döneminde basılan Şirketi Hayriye vapurlarının orijinal hisse senedi. Ve ikinci hediyemiz Borsa İstanbul kurucusu Abidin Paşa'nın Mesnevi Şerif Tercüme ve Şerhi kitabının yine Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettiler. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımız, programımız burada sona eriyor efendim. Teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha alkışlarla Sayın Cumhurbaşkanımızı saygıyla uğurluyoruz efendim. Evet, günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımız gong tokmaklarıyla birlikte fotoğraf karesini verdikten sonra aramızdan ayrılacaklar efendim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık emanetine yüz elli yıllık tecrübeyle sahip çıkıyoruz dedik. Borsa İstanbul'un yüz ellinci yılı kutlu olsun.